Adım Ahmet, soyadım Çenteli. Aslen Hataylıyım, Bursa'da ikamet ediyorum. Aşağı yukarı 2016 yılından beri İDDEF'le Afrika ülkelerine kurban kesimiyle ilgili ben de iştirak ediyorum gönüllü olarak. 1976 doğumluyum. Tıbbi malzeme satışıyla ilgileniyorum. Esnafım Bursa'da. Resul arkadaşımla birlikte ilk İDDEF'le tanışma fırsatım oldu. 2016 yılından beri Afrika, Burkina Faso ilk gittiğimiz yer. Gine'ye gittik. Gine, Konakri, oranın farklı ilçelerine gittik. Kenya'ya gittik. Fakat unutamadığım bir anım var. Resul Hocam, sizinle paylaşayım onu. 2019'du sanırım. Gine merkezden Konakri'den Dabola diye bir yere gidiyorduk. Dabola aşağı yukarı 200 kilometre. Çok zorlu yolları olan bir yerdi. Hava güzeldi. Günlük güneşlik bir gündeydi. Kurban Bayramı'ndan bir gün önceydi sanırım. 200 kilometrelik yolu aşağı yukarı 17 saatte kat ettik. Çok zorlu bir yoldu. Yollar çok bozuk. Çok zor şartlarda bir seyahatimiz oldu. Etrafta bazı köylerde durduk. İnsanların böyle yaşam şartları noktasında gözlemlerimiz oldu. Çok zorlu şartlarda yaşadıklarını görmüştük. Hani ne kadar zor olabilir diye hani onu tam konduramıyordum yani kafamda. Fakat Dabola'ya yaklaşık 2-3 kilometre mi 10 kilometre mi öyle bir yakın mesafede arabamız arıza yaptı. Şoförümüz de zaten Afrikalı biriydi. Dükkana girdiğimizde tamirci dükkanına, küçücük bir atölyeydi orası. Yani böyle bir Türkiye'deki gibi atölye, araç servisleri gibi falan bir olan bir yer değildi. Buraya girdiğimizde 8-10 tane, 10 tane falan bir çocuk kalabalığıyla karşılaştık. Hepsi zaten simsiyahlar, kıyafetleriyle bir bütün olmuşlar. Tamamen tamirci çırağı ama o kadar çocuğun o dükkanda ne işi var diye sordum oradaki arkadaşlara. Dedim, hani neden bu kadar çocuk çalışıyor, çok mu iş oluyor falan. Oradaki şoförün bize anlattığı şu oldu. Bu çocukları aileleri bakamıyor. Bakamadıkları için böyle esnafların, tamircilerin işte dükkanlarına götürüyorlar. Burada o insanlara yemek veriyorlar. Ve yemekle sadece orada işçilik hizmeti alıyorlar bunlardan. Çocukların yaşı da 10, 11, 12, yani çok büyük yaşlarda da değil. Yani onların sokakta oynaması gereken çağlarında öyle bir yaşam şartları altında hayat sürüyorlar.
Maaş kesinlikle yok. Yani hiçbir şekilde maaş almıyorlar. Çoğunun evi uzak. Orada eski hurda arabalar var. Hurda arabaların içinde yatıyorlar. Yani yatıp kalktıkları yer orada. Çok şaşırmıştım. Çünkü ben de küçükken sanayide çalıştım. Yani tamircilikle çalıştım. Orada kendimden bir parça buldum yani o çocuklarda. Çetin diye bir arkadaşımız var Bandırma'dan. O da bizimle birlikteydi. Onlara Çetin'e verilen emanetler vardı. Orada fakir insanlara, işte insanlara hayır yapın diye. Çetin de o ara çocuklara çıkardı, para verdi. Bizim paramız da aşağı yukarı 10 TL'ye tekabül eden bir meblağydı sanırım. Çocuklar kuyruk oldular, çığlıklar falan, onların görüntüleri var. Yani inşallah onları da paylaşırım sizinle. Orada çığlık falan, böyle bir sevinç curcuna, çocuklar sanki hayatında hiç öyle bir şeyle karşılaşmamışlar. Ya 10 TL burada bir çocuğa versen o mutluluğu yaşatamazsın yani. O mutlulukla birlikte bir tanesi vardı ki geldi, aldı parayı, böyle yere dokundu. Allahu Ekber dedi, böyle gökyüzüne bir baktı. Ya o bakması ben tabii gözlemliyorum. Çetin dağıtırken ben onları yaşıyorum orada. Tabii o duyguyla ben de herhalde kendimden bir parça bir şeyler buldum. Onun o Allahu Ekber'le seslenişiyle gökyüzü birden böyle karardı, bir yağmur başladı. Ya inanamazsınız, günlük güneşlik, yani 200 kilometre yol gelmişiz günlük güneşlik halde. O yağmur da o sözle hitaben oldu herhalde. Çok farklı bir atmosfer oldu. Çok duygulanmıştım. Oldukça hüzünlendim orada. Ne büyük değer o insanlara yardım vermek. Bir de biz çok büyük bir nimet içindeyiz. Herhalde bunun şükrünü eda etmiyoruz. Bilmiyorum, biz de yani o şükürle bir Allahu Ekber desek herhalde ya kışı yaza çeviririz herhalde. Bu arada namaz kılabileceğimiz bir yer var mı dedim. Orada bayağı bir işimiz uzun sürmüştü. Namaz kılmak için hani bir seccade bir şey falan aradık biz. Bize arka tarafta bir yer gösterdiler. Onun da görüntüsü var. Esra Hocam, sizinle birlikte namaz kıldık orada. Taşlarla çevrilmiş etrafında, içinde mıcır taşları falan var. Hani böyle kapalı bir mekan falan değil. Mihrap yapmışlar kendilerince. Oraya kıbleye dönüp işte namaz kıldık ama o halde o yaşam şartlarında bile Allah'la bağlantılarını kesmiyorlar. Yani hepsi namazında, her vakit namazı orada cemaatle kılıyorlar. Yani bilmiyorum da o yaşta çocukların o ahlakla yetişmesi, o duyguyla yetişmesi, o Müslümanlığın getirmiş olduğu bir duyguyu bizim burada insanlarımızın yaşamadığını düşünüyorum. Yani herhalde fakirlik biraz daha mı şey yapıyor insanlarda, daha yoğun basıyor bu duyguyu. Orada da çok etkilenmiştim yani, çok güzel bir anımız oldu yani.
Kısaca şöyle özetleyeyim. Bundan önce, daha önceki yıllarda yani İDDEF'le tanışmadan önce yardım yapılıyor. Değişik ülkelere yardım giden şeyler var. Gözlemliyoruz, hani görüyoruz ama çok içerisinde olmadığımız için olayın ehemmiyetini çok idrak edemiyorduk yani. Ne zaman ki İDDEF'le Afrika ülkelerinde insanların yaşam şartlarını gördüm. Bir de Türkiye'den ne kadar yardımların yapıldığını gördüm. Ne kadar vefakar bir millet olduğumuzu gördüm. Oradaki yaşantıda insanların gerçekten yani buradan giden ihtiyaç, buradan giden yardımlara ihtiyacı olduğunu gördüm. Yani kesinlikle çok doğru bir hareket. İnsanlarımızın Türkiye'de bu şartlarda yaşayan bir insan topluluğu olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de de yardım yapılsın. Birçok arkadaşım bana derdi ya işte niye Afrika'ya gidiyorsun? Orada yardım edilen insanlar Türkiye'de yok mu? Türkiye'de o kadar çok insan var ki falan. Arkadaşlar gerçekten yok. Yani Türkiye'de o şartlarda yaşayan bir tane insan olduğunu sanmıyorum. Çünkü sosyal yardım desen sosyal yardım her şekilde insanlarımıza şu anda ulaşıyor. Orada buna ulaşabileceği bir pozisyon yok. Elektrik yok, su yok. Yani bungalov evde yaşayan bir insan olduğunu sanmıyorum elektriksiz. Teknolojiden uzak. Yani bunların hepsini ben orada gördüm. Bizzat gözlemledim. Ve Allah ömür verirse ben de bu İDDEF'e gönüllü olarak paylaşmaya devam edeceğim. Çok iyi bir iş yapılıyor. Çok teşekkür ediyorum. İDDEF'in gönüllü bir parçası olduğum için de gurur duyuyorum. Yardımsever bütün insanlara buradan sevgilerimi sunuyorum. Yardımlarının devamını bekliyoruz. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.